Arkadaşlar, Arapça Nahiv Soru Bankası'ndan 5. testimiz Arapçadaki cümle çeşitleriyle alakalı soruları çözmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, birinci sorumuz: aşağıdakilerden hangisi isim cümlesi değildir? Bize isim cümlesi olmayanı soruyor. Dolayısıyla isim cümlesi neydi? İsimle başlayan cümle. İsimleri bulup eliyoruz. Ahmet isimdir. İsimle başlamış, eledik. Et-talibetu başında el takısı var. İsimle başlamış, eledik. Hel entüm, hel olarak değil de zamiri ele alacağız. Burada bir zamir var arkadaşlar. Zamir isim grubundandır. İsimle başlamış, eledik. Hakibeti, bakın hakibe kelimesi y zamirine muzaf olmuştur. Muzaf olma durumu isme ait bir durumdu. Dolayısıyla isimle başlamış, bunu da eledik. Hiçbir anlam bilmesem bile cevap C şıkkıdır. Yedrusu eğitim görüyor ve çalışıyor. Kemal dersehu dersine çalışıyor. Ahmet talibun öğrencidir. Talibetu kız öğrenci, nacihatun başarılıdır. Hel entum muallimun sizler öğretmenler misiniz? Hakibeti benim çantam fi maksafil medreseti okulun kantinindedir. Evet, burada isim cümlesi olmayan nedir C şıkkındaki? Fiil cümlesidir. Devam edelim. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi isim cümlesidir? Evet, içtehit çalış, amelek işine çalış. İçtehit emir fiildir. İçtehede yectehidu, içtehit. Cezim alameti olma durum arkadaşlar fiillere ait bir durumdur. İsimlere ait değil. İsimler cer olur, fiiller cezm olur. Fiiller cer olmaz, isimlerde cezim olmaz. Cezim olma alameti fiillere ait bir durumdur. Dolayısıyla bu bir isim cümlesi değildir. A'yı eledik. La yuhmilu vazifetehum. Görevinizi ihmal etmesinler. Görevlerini ihmal etmesinler. Burada da yine fiil cümlesi arkadaşlar. Meta seyusafiru. Ne zaman yolculuk yapacak? İla beledihi ülkesine. Fiil cümlesidir. Mâzâ turidu. Ne istiyorsun? Minel at'imet yemeklerden neyi istiyorsun? Fiil cümlesi. Haulahi. İşte burada haulahi işaret ismidir. İşaret ismidir. Dolayısıyla isimle başlamıştır ve bu isim cümlesidir. Cevap E şıkkı olacak. Haulâir ricalu. Bu adamlar yesbahune yüzüyorlar. Rical kelimesinin başına el takısı olmasa idi. Haulâi, haulâi mebnidir arkadaşlar. Onlar veya bunlar nedir? Ricalun adamlardır. O zaman haulâi müpteda, rical kelimesine haber diyecektik.
Yesbahun nasıl adamlar? Yesbahun yüzen adamlar. Buradaki yesbahun sıfat cümlesi olarak gelecekti ricalden. Ama rical kelimesinin başına el takısı gelerek buradaki marife isme yine marife bir isim getirerek bunu sıfat yaptı arkadaşlar. Bu sefer haulahi hem müptedadır hem de işaret sıfatı oldu artık. Bu adamlar yesbahun, artık burası fiil cümlesi haber oldu. Fiil cümlesi haber. Cevap E şıkkı, isim cümlesi olduğu için. 3. Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? Cümle olmayanı bulacağız. Hâzer racül, bu adam kaviyyün cidden, çok güçlüdür. Buradaki hâzâ yani cümle dediği arkadaşlar isim cümlesinde müpteda haberi bulacağız. Fiil cümlesinde fiil fail varsa mef'ul. Hâzâ burada müpteda. Er-racül kelimesi el takısı geldiği için artık burası sıfat olmuştur. Kaviyyün de onun haberidir. Dolayısıyla bu bir cümledir. Et-tullâbu öğrenciler, el-müçtehidûn. İşte bu. Öğrenciler. Nasıl öğrenciler? El-müçtehidûn. Çalışkan öğrenciler. Ne olmuş? Çalışkan öğrenciler. Yani bir cümle değil. Yani bir müpteda haber gibi, fiil, fail, mef'ul gibi bir öge yok. Sadece burada sıfat tamlaması var. Nasıl öğrenciler? Çalışkan öğrenciler. Cümle olmayan B şık. El fellahun çiftçiler, ya'melun çalışıyorlar, fil hakli tarlada çalışıyorlar. Burası müpteda, burası haber. Bakın müpteda isim olduğu için haber fiil şeklinde de gelse, fiil cümlesi olduğu için müptedaya sayı bakımından uyuyor. Cemi olduğu için o da cemi olarak geliyor. Ama el fellahune'deki vav bu müptedanın raf alametidir. Ya'melune'deki vav ya'melune fiilinin failidir. Buralar çok karıştırılıyor. Dikkat edelim. El fellahune'deki vav müptedanın raf alametidir. Ya'melune'deki vav bu fiilin failidir. Çünkü fellahun isimdir. Ya'melun fiildir arkadaşlar. Hadihi tıfletun. Bu bir kızdır. Tepki ağlayan bir kızdır. Tepki burada sıfat olmuştur. Tıfletun burada haberdir. Hazi müpteda. İnnel müslime Müslüman la yekzibu yalan söylemez ebeden asla. Yine burada inne ismin nas haberini raf eden edatlardandır arkadaşlar. İsim alır, nasbeder, haber alır, raf eder. Bu da isim cümlelerinden kabul ediliyor. İnne ve kardeşleri de başına gelse de isim cümlesi olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Yani el müslimu la yekzibu ebeden diyecektik. İnnel müslime dedik. Fark etmiyor. Yine bu bir isim cümlesidir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz cümle olmayan B şıkkı olacaktır. 4.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi fiil cümlesidir? Ebi, bakın muzaf var. Babam, eledim. Bu o zaman fiil cümlesi değil. Keenne sema ismin nasb haberini raf eden edatlardan eledim. Ulaike işaret ismi eledim. Hel ente sen zamirle başlamış. Dolayısıyla bu da bir isimdir. Burada fiil cümlesi vecettu buldum. Kelben bir köpek, cerihan yaralı bir köpek, fizzukak sokakta yaralı bir köpek buldum şeklinde veya vecettu buldum kelben bir köpek ne olduğu halde cerihen yaralı bir halde vecede bulma anlamındaki fiil iki mef'ul de alabilir. Ya kelbenin sıfatı yapabiliriz veya vecedenin ikinci mef'ulü de yapabiliriz. Fizzukak sokakta yaralı bir köpek veya sokakta köpeği yaralı bir halde buldum anlamında. <clears throat> Evet. Burada D şıkkı arkadaşlar. Diğerleri ebi babam müderrisun öğretmen fil camia üniversitede öğretmen. Burası arkadaşlar müpteda haber. Müzekker olduğu için haberde müzekkerdir. Eb kelimesi mütekellim yasına muzaf olduğu için irabı takdiridir. Müpteda olduğu için takdiren merfu diyeceğiz. Keenne ismin nas haberin raf eden edatlardan. Keenne sema sanki gökyüzü muzlimetun karanlık. Buradaki sema semai müennes olduğu için haberi müennes olarak geliyor. Ulaiken nisa bu zaten bir cümle değil. O kadınlar demek. Eğer el takısı olmasaydı ulaike bunlar veya onlar nedir? Nisaun kadınlardır. O zaman müpteda haber olur. Ama el takısıyla bu sıfat oluyor. Bir cümle dahi olmuyor. Hel ente sen lenteci'ye gelmeyeceksin. Mana bizimle gelmeyeceksin. Buradaki ente zamirdir ve isim grubundandır. Dolayısıyla cümlenin müpteda ögesidir. Len müzari fiili nasb eden edatlardan ca'e yeci'u teci'u fiilini fethel nasb eden len teci'ye yapmıştır. Len teci'ye de fiil cümlesi haberdir müptedadan. Meanada orası mef'ulün meahtır arkadaşlar. 5. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre farklıdır? Farklı olanı bulacağız. Ene isimle başlamış. İnnehu isimle başlamış. Evet. Fil beyti evde var. Tilke estikaek tilkel fetatu. Tilke de işaret ismidir. Burada dikkat etmemiz gereken. Şimdi ene burada isimle başlamış müpteda. Tamam. Müpteda, haber ve isim cümlesi. İnnehu o minel ulema alimlerden isim cümlesi. Fil beyti evde vardır. Raculun garip yabancı bir adam var. Burası öne geçmiş haberdir ama fark etmez ki isim cümlesinde haber İsim cümlesinde olur. Haber isim cümlesinde olur. Sonuçta öne geçmiş haber de olsa isim cümlesidir. Karıştıracağımız yer şurası arkadaşlar. Estikaeke, arkadaşlarına. Arkadaşlarına. Estikae demiş. Bak estikauk senin arkadaşların dememiş. Arkadaşlarına. İntebi dikkat et. Kim? En faili ente sen. Sen arkadaşlarına dikkat et. Şimdi isim cümlelerinde haberin öne geçebileceği gibi fiil cümlelerinde de mef'ul öne geçebiliyor arkadaşlar. Mef'ul burada arkadaşlarına şeklinde öne geçmiştir. Yine burası arkadaşlar bak burası estikauke olsa o zaman cümleye baştana iptida kelime olur. Ama estikaeke diye nasb getirdiği için onun mef'ul olduğu anlaşılıyor. Çünkü bunu burada nasb edecek bir şey yok. Nasb edecek bir şey yok. Dolayısıyla bu demek ki mef'uldür. Çünkü mef'ul mensubat grubundandır. Nasb alameti alır. Arkadaşlarına dikkat et. Burası mef'ul olduğu için ve mef'ul olan cümle fiil cümlesi. Fiil cümlesi olduğu için farklı olan D şıkkıdır arkadaşlar. Tilke işaret ismidir. İsimdir. Cümle isim cümlesi müptedadır. Feta onun sıfatıdır. Evet. Tilkel feta şu kız ama ahlakuha aslında kız değil de onun ahlakı nedir? Mahmudetun. Övülüyor, beğeniliyor. Mahmude. Şimdi ahlak kelimesi gayri akil, akılsız varlığın çoğulu olduğu için, gayri akil cemi olduğu için onun haberi arkadaşlar müfret, müennes olarak gelmiştir. Görüyorsunuz. Burada ama ne vardı biliyor musunuz? Arkadaşlar bana kızı değil de kızın ahlakını dediği için ögelerine şu şekilde ayıracağız. Tilkeye birinci müpteda diyeceğiz. Birinci müpteda. El feta sıfat diyeceğiz. Ahlakuha ikinci müpteda diyeceğiz. İkinci müpteda. Mahmudetün ikinci müptedanın haberi. İkinci müptedanın haberi. Şu kız ahlakı güzel olan, beğenilendir anlamında. Ahlakuha mahmudetün cümlesi de birinci müptedanın isim cümlesi şeklinde gelen haberi. İsim cümlesi haberi. Birinci müptedanın isim cümlesi haberi. Mahmudetun ikinci müptedanın haberi olup lafzen damme ile merfudur. Ahlakuha ikinci müpteda olup lafzen damme ile merfudur. Ama ahlakuha mahmudetun isim cümlesi haber olduğu için, yani cümle haber olduğu için birinci müptedadan mahalli merfudur. Birinci müptedanın ikinci isim cümlesi haberi olduğu için mahallen merfudur arkadaşlar. Evet, bu 5. sorunun cevabı D şıkkı olacaktır.
6. Aşağıdakilerden hangisi tam bir cümledir? Kaç dakika oldu? 12 dakika. Bunu da yapıp bitirelim. Tam bir cümledir arkadaşlar. Evet. Et-tabbâhatu aşçılar mahiratun yeteneklidir. Tamam, bu işte. A şıkkı. Müpteda haber. Bayan aşçılar mahirat yeteneklidir. Kânetil imraatu. Bu bir cümle değil. Kâne'nin burada ismi var. Kânetil imraatu ama haberi yok. El veledâni es-sagiran sıfat tamlaması. Nasıl çocuk? Nasıl iki çocuk? Küçük iki çocuk. El beytu ev ki gurafehu onun odaları demiş. Devamını getirmemiş. Tam bir cümle değildir. Esbahal vaktu vakit oldu. Eddai'u nasıl vakit? Kayıp vakit. Kaybolunan vakit yani zayi olunan vakit. Eddai'u şeklinde raf getirmiş, vakit kelimesinin sıfatıdır. Tam bir cümle olan arkadaşlar A şıkkıdır. Ettebbahat burada müptedadır. Müptedadır. Mahiratun onun haberidir. Kelimelerin yapısı cemi müennes salimdir. Cemi müennes salim olan kelimeler hareke ile irab alır ve müpteda raf alameti olan bir konumda olduğu için raf alameti ötredir. Mahiratun da yine haber raf alameti olan bir yerde olduğu için onun da raf alameti ötredir arkadaşlar. Müzekke müennes olduğu için mahirat müennes olarak gelmiştir. Tabbahat cemi sığgasında geldiği için mahirat da cemi sığgasında gelmiştir. Tam cümle A şıkkıdır. Peki arkadaşlar, soruları çözmeye yine devam edeceğiz inşallah. Çok fazla uzatmayalım videoyu, burada bitirelim. Kısa kısa olsun. Kolaylıkla dinleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.